Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Başar Mert Yılmaz. Bugün sizlerle beraber yine bir ürün tanıtım videosu ile karşınızdayım. Bugün yaz tatilinde Zonguldak'a geldik. Buraya gelene kadar aldığım ürünleri ve burada aldığım ürünleri size tanıtacağım bu videoda. Bu video için çok fazla uğraştım. O yüzden like atıp abone olabilir misiniz? Şimdi ilk olarak burada bayağı bir 8'e yakın ürünümüz var. Ürünlerden şu kitapları başka bir videoda tanıtacağım. Ama şu anda arka plan olarak duruyorlar. Ama onlar başka bir videonun konusu tabii ki. Şimdilik yolda gelirken aldığım ürünleri ve Zonguldak'ta aldığım ürünleri tanıtacağım. O zaman çok bekletmeden videoya geçelim. Şimdi en küçükten en büyüğe doğru gideceğim. O yüzden ilk olarak bunu buraya geldikten sonra aldım. Bu silgi Faber-Castell. Açıkçası benim eski silgilerim çok iyi silmiyordu ve bayağı kısalmıştı zaten. O yüzden yeni bir silgi alayım dedim kendime bu şekilde. Yani bu da bayağı güzel bir silgi yani. Bayağı 10 üzerinden puanım 9. Neden 9? Çünkü yani ara sıra bir takıntı falan yapıyor. Kağıdı buruşturuyor. Ondan bir puan kırıyorum ama yani bir de çok hızlı bitiyor biraz. O yüzden bir puan kırdım. Ama yine de güzel. Kötü değil yani. Bunu da gelirken almıştım. Havuçlu bir kalem, böyle bayağı güzel detayları var. Böyle ucundaki şey, yeşil şeyi bile yapmışım. Koymuşlar yani. Bir de burada şeyler var, böyle minik minik ayrıntılar var. Ha bir de arkadaşlar Gümüş de yanımda hazır, göstereyim onu. Gel. Arkadaşlar Gümüş çok uzun süredir görünmüyordu kanalımızda. Kendisi bayağı tatlış oldu. Böyle şu anda kendisi. Kendisini bu şekilde videomuza alalım. Değil mi kızım? Gel bak, sıradaki ürünü Gümüş'ümüz tanısın. Evet arkadaşlar, bu ürün... Dur, tamam. Bu ürünü Zonguldak'ta aldım, yani burada aldım. Şuradaki kitapların arasına koymak için güzel bir ayraç bayağı bir yani. Hem uzun, güzel. Fiyatına göre de uygundu. Buna 10 üzerinden puanım 10 bence. Hiçbir ayrı kötü tarafı yok kız. Sıradaki ürünümüz şu. Ben bunu bayağı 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 bir seviyorum. Neden? Çünkü bu benim 4. sınıftaki mezuniyetimde verilen bir defter. Hem böyle üstündeki şeyler falan çok güzel yani. Ne bileyim, bayağı bir hoşuma gitti. Zaten Mikro'nun şurada gördüğün gibi. Vallahi bayağı bir güzel. Hem böyle minik not defteri gibi. Çok güzel yani. Dışında böyle bir kaplama var. Şöyle ince bir kaplama. Onun için bu da favorilerimden. Bu aslında bir ürün değil. Abim gitmeden önce çizmişti. Bu da benim favorilerim arasından.
Puanım 10 üzerinden 10. Çünkü hiçbir kötü tarafı yok ve abim bunu çok güzel yapmış. Çok güzel çizmiş. Yani puanım 10 üzerinden 10. Müthiş. Bu arada birazcık hızlı şey yapmaya çalışıyorum. Çünkü sürem yetmedi. Galerimdeki tüm fotoğraflar bayağı bir yer kaplıyor. O yüzden birazcık hızlı geçmeye çalışıyorum. Ama bir dahaki video emin olun uzun olacak. Bu da favorilerim arasından. Çok güzel bir şey. Böyle şey 4'ten 5'e Tonguç'un test kitabı. Bu yaz tatilinde bitirmek için almıştık. Ve bayağı da güzel bir kitap yani favorilerim arasından. Bayağı bir seviyorum. Puanım 10 üzerinden 7. Son olarak böyle bir çanta. Bu çanta abimindi. Bana hediye etti. Şöyle şuradan açılıyor. Şurası falan var. Bir de şuradaki yüzü iki yüzlü. Bir arka tarafı bir de ön tarafı var. Şuraya koyayım. Ve bu en sevdiğim favori eşya. Evet, ajanda şeklinde bu şekilde açalım. İçinde benim çizimlerim var. Şöyle bir Deagle var. Benim oynadığım oyundan. Şöyle AWP ile USP. Bir tane de CZ75 ile P250. Bayağı güzel. Her neyse arkadaşlar. Ürünlerimiz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içerik istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açarsanız gelen videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay. Gümüş testi yapıyor. Bay bay.